Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz siber güvenlik uzmanı Umut Bitgin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Umut ben, İzmirliyim, 25 yaşındayım. Yaklaşık 5 yıldır da siber güvenlik sektöründe çalışıyorum.
Tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu konuya ilginiz nasıl başladı?
Bu konuya daha ilkokul yıllarında arkadaşlarımın sosyal medya hesaplarını ele geçirmeyi araştırarak başladım. Ardından lise yıllarına kadar ilgim devam etti. Ardından da üniversite hayatından sonra da profesyonel olarak sektöre atıldım.
Harika. Verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Verdiğimiz hizmet kurumların bilgi sistemleri, mimarisi, güvenlik mimarileri, eğitim hizmetleri ve danışmanlık hizmetleri.
Çok güzel. Siber saldırıların yarattığı zararlardan bahseder misiniz?
Siber saldırıların yarattığı zararlar gün geçerek artıyor. 2025 yılında %60 artarak küresel ekosisteme 10,5 trilyon dolar değerinde zarar vermesi bekleniyor. Bu korkunç bir rakam. Tabii bu genel bir istatistik. KOBİ seviyesine indiğimiz vakitte bir siber saldırıya uğrayan bir KOBİ'nin 6 ay içerisinde %60 oranla batacağını gösteren araştırmalar var. Battığını gösteren araştırmalar var. Yani siber güvenlik hayatımızda her geçen gün önemini artırarak devam ediyor.
Kesinlikle. Peki kişisel güvenliğimizi nasıl sağlarız?
Kişisel güvenliğimizi kullandığımız işletim sistemlerini orijinal kullanarak, güvenlik güncellemelerini düzenli yaparak, ardından parola yöneticisi kullanarak, her hesap için farklı parola kullanarak, mümkünse eğer mevcutsa iki faktörlü doğrulama kullanarak, antivirüs kullanarak ama antivirüslerin sağladığı güvenliğe pek güvenmeyerek, çünkü antivirüs güvenlikleri de atlatabilmekte, özellikle hedeflenmiş saldırılarda. Ama tabii bu son kullanıcıların dikkat etmesi gereken bir nokta değil. Eğer hedeflenmiş bir saldırı var ise son kullanıcıların burada işleri oldukça zorlanmakta, oldukça zorlaşmakta. Onun dışında verilerini yedeklemeliler, oltalama saldırılarında e-maillerine dikkat etmeliler, her linke tıklamamalılar, gittikleri sitenin doğru olup olmadığını kontrol etmeleri gerekiyor. Bunun dışında genel olarak bu kadar.
Bunlara dikkat edelim.
Evet.
Parola yöneticisi nedir?
Parola yöneticisi, her uygulama için aslında parolalarınızı oluşturup hatırlamak çok zor olur. Parola yöneticisi parolaları tek bir uygulamada ana şifreleme, master şifre dediğimiz ana şifreyle tüm parolaları şifreleyerek içerisinde tutmakta güvenli bir kriptolojik algoritma ile. Ve bu şekilde sadece bir şifre hatırlıyorsunuz. Tüm hesaplarınızın şifreleri orada kayıtlı oluyor ve otomatik doldurarak giriyorsunuz. Aslında bunun bir diğer yarattığı avantaj da oltalama saldırılarına karşı önlem. Çünkü parola yöneticileri orijinal sitelere veya uygulamalara kayıtlı olduğu için aynı sitenin kopyasında otomatik doldurma özelliği gelmeyecektir. Ve oltalama saldırı sitelerinde aslında bu şekilde de fark edebilirsiniz. Yani özetle şifrelerinizi güvenli bir kasada saklıyorsunuz.
Ve o sakladığınız kasa içerisinden de hesaplara erişim sağlıyorsunuz. Hesapları otomatik olarak parolanız orada güvenli bir şekilde saklanıp giriş yapmış oluyorsunuz.
Çok güzel. Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Öncelikle çok sevmesi gerek. Çünkü gerçekten zor bir iş. Onun dışında kutunun dışında düşünme yeteneği dediğimiz bir olay var. Bunu sağlaması gerekiyor. İlgi duyması gerekiyor, araştırmayı sevmesi gerekiyor, sürekli güncel kalması gerekiyor. Siber güvenlik sektörü her geçen gün kendini yenileyen bir sektör. 6 ay uzakta kaldığınız vakit aslında yıllarca geriye gidiyorsunuz. Araştırmayı sevmesi gerekiyor ve sürekli kendini yeniliklere adapte edebiliyor olması gerekiyor.
Evet. Bazı sosyal medyalarda mesela Instagram'dan bir mesaj geliyor bize. Yani ama Instagram başlığı altında uygun olmayan bir video paylaştınız. Yani bunun da sahtesi olabiliyor mu?
Evet, onların da sahtesi olabiliyor. Kullanıcılar bu durumlarda dikkat ederek hareket etmesi gerekiyor.
Yani o adı kullanıyorlar ama aslında bu fake bir mesaj.
Evet, doğrudur. Fake olarak e-mail atabiliyorlar. Atıyorum bir bankadan, bankanın, gerçi banka hani burada çok afaki bir örnek olur da genel olarak bir şirketten tabii tabii.
Hı hı. Ama birçok şey olabiliyor bu şekilde. Yani fake mesajlar geliyor. İşte kullanıcı adınızı giriniz diyor.
Hı hı.
Mesela tabii şifreler falan o linkler bunlar çok sakıncalı değil mi?
Dikkatli olmak gerekiyor. URL'leri kontrol etmek gerekiyor.
Neleri?
URL adreslerini yani atıyorum www.google.com mu doğru mu onu kontrol etmek gerekiyor.
Evet, evet. Hı. Hı. Onun doğruluğuna tam bakalım. Çünkü o sahte bir hesap olabilir, sahte bir e-mail adresi olabilir.
Evet.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Yani tutkularının peşinden gitmelerini, sevdiği işi bulmaları ve hayallerinin peşlerinden gitmelerini tavsiye ederim. Eğer sevdikleri işi yaparlarsa hayatları boyunca bir gün bile çalışmamış olurlar.
Tabii.
Son olarak bunu söylemek isterim.
Tabii o içsel motivasyon verimliliği arttırıyor, değil mi?
Çok önemli. Kesinlikle.
Her işin zor tarafları var. Yani sizin işte vardır muhakkak zor yanlar, değil mi?
Evet. Çok fazla.
Neler mesela?
Bazı siber saldırılarda saat olmaksızın geceleri gitmek gerekiyor.
Tabii.
O müdahale etmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani zamanı olmayan bir iş çünkü siber uzay 9-6 değil, 24 saat çalışıyor.
Tabii.
Onun dışında sürekli güncel kalmak gerekiyor. Her geçen gün yeni çıkan zafiyetleri, yeni çıkan ürünleri, yeni çıkan trendleri takip etmek gerekiyor. Bunlar işin zor tarafları.
Evet, Umut Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok mersi.
Sağ olun.
Altyazı olarak iletişim bilgileriniz var. Konuyla ilgi duyanlar da sizinle bağlantı kurabilirler bu şekilde.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bugünkü konuğumuz siber güvenlik uzmanı Umut Bitgin idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.